Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe Mahallesi'nde su kaçak adresimiz vardı. Geldik, kaçağımızı kombinin altında yakaladık. Evet, şöyle bir gösterelim kaçağımızın yerini. Evet, bakın. Şöyle. Tabii müşterimize söyledim. Dedim ki sizin şu dirsekleri falan şuradan komple bir değiştirelim. Daha temiz olsun. Yarın öbür sonra bir daha bu dirsekler patlamasın. Kısa zamanda patlıyor çünkü. Evet, bu hattımız sıcak su hattında patlamış. Şu an onarımını bir yapalım. Evet, bir kaçağımızın daha sonuna geldik. Şöyle bir gösterelim. Evet, şu eski dirsekten müşterimizi kurtardık.